on milyon. Buradan bak Aziz, Sayın Aziz Yıldırım'a sesleniyorum. Bu neyin sessizliği? Kuzuların sessizliği mi? Sen bu kulüp için hapis yattın. Ben on Temmuz iki bin on birde Aziz Yıldırım için biber gazı yedim biliyor musun? İstanbul yürüyüşü büyük. Fenerbahçe'nin kurtulması için on Temmuz iki bin on birde yürüyüşe gittim. Biber gazı yedim. Biz senin için neler yaptık başkan? Gel en azından bir söz al, konuş. Aday olmayacaksan da değil mi? Bu sessizlik nedir ya?
Benim adayım bu de. Bir gö- aday göster.
Ha, aday göster.
Bir, bir parmak at.
Bu senin Fenerbahçe'ye borcundur bak. O yedi sene önce sana orada o statta o hakaretleri yapan sen ne dedin o gün? Sizi bu seyirciyle göndereceğim dedin değil mi? Geldik o noktaya. Seyirci bağırıyor Aziz Yıldırım diye.
Hadi gönder artık.
E hadi gel gönder. Bak gücü
Ama kongre üyeleri de alınmış. Kongre üyeleri de alınmış. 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 Kendi üzerine alınmamış ama. Tamam mı? Bay olmuşlar. Bay. Anladın? Sel bay.
abi ne gere ne gerekiyorsa yapacak gelecek.
Ha?
Ne gerekiyorsa.
Yani ya bunun gelebilmesi için musluğu kısması lazım ki buna pa- oy vermesinler. Değil mi? Bu sevgilerin hepsi bazıları sahte, çoğu sahte. Ali Koç o kadar oyalıyorsa bunun arkasında başka bir şey var. Bu başarısızlıkla bu kadar oy alabiliyorsa bir adam, bunun arkasında başka bir şey var.
Yazıklar olsun o başka şeylere.
Tamam.
Ben sana
Başka bir şey var. Başka bir şey var.
bu kulübü bu kulübü ticari işleriniz için, ekonomi siyasi işleriniz için bu kulübün adını kullanıyorsanız hepinize yazıklar olsun kardeşim.
Yani bak, bak şimdi.
Başka hiçbir şey demiyorum ben.
Bak son bak Fenerbahçe son seçim. Bak şimdi bak. Bir saniye. Bak. Katılım oranı kaç? Bak yüzde elli dokuz katılım oranı var. dokuz Haziran iki bin yirmi dörtten bahsediyorum. Ee, kullanılan oy, oy sayısı yirmi altı bin dokuz yüz. on altı bin dört yüz altmış dört kişi Ali Koç'a vermiş. on altı bin dört yüz altmış dört kişi. on altı bin dört yüz altmış dört kişinin bak on altı bin dört yüz altmış dört bin kişinin üç bini üç bini Ali Koç'a verse, şey Aziz Yıldırım'a verse, Aziz Yıldırım şu anda başkan.
on bin Aziz Yıldırım.
Değil mi? Bak üç bin, üç bini verse.
Aynen öyle.
Bu on altı binin on altı bini de Ali Koç'un başarısız başarılı olacağını düşünen tipler değil. Tamam.
O zaman o diğer oy vermeyen o yüzde elliyi oraya getirmek lazım.
Ya ge- kalan kalan yüzde kırk var.
Ben sana diyeyim.
Yüzde kırkta kayıtlı kırk altı bin dört yüz on kişi var.
Ha,
Kayıtlı kırk altı bin.
aynen.
kırk altı bin, yirmi altı, yirmi altı bin sekiz yüz, yani yirmi bin oy yok daha.
Aynen. Ortada yok.
yirmi bin oy yok.
E gelin kardeşim sahip çıkın Fenerbahçe'mize ya.
Ya yirmi bin, ya yirmi binin sekiz, ya yedi bini gelse az, ya altı bini gelse Aziz Yıldırım'a verseydi Aziz Yıldırım başkandı. yirmi binin altı bini, altı bini.
Ya bugün bak çok ne ağır konuşacağım. üç Temmuz iki bin on birde Fenerbahçe yıkılmadı. Şu an Fenerbahçe yıkılmaya gidiyor ya. Ben sana diyeyim bak, sportif olarak Fenerbahçe bitiyor abi. Anadolu takımına dönüyor Fenerbahçe. Böyle giderse bu Türkiye'nin tek büyük Galatasaray olacak. Diğerleri aralarında oynayacak gibi duruyor. Bu hale geldik artık abi. Kongre üyeleri gelin sahip çıkın kardeşim. Siz nasıl Fenerbahçelisiniz ya? Gelin şu oy hakkınızı kullanın. Bu yönetime deyin ki istemiyoruz sizi. Ne bekliyorsunuz ya? Neyin şakşağını yapıyorsunuz siz?
üç üç yıl üç yıl daha bunu çekeceğiz. üç yıl daha. Erken seçime gitmez. Gitmez.
Ya o altmış beş yaşında çıkmış alkışlıyorlar ya. Ulan kırk beş yaşından altmış beş yaşına kadar Aziz Yıldırım vardı. Bir tane derbi kaybetmediniz. O yirmi yılı siz Aziz Yıldırım'a muhtaçsınız. yedi yıldır her sene içeride maç kaybediyoruz. Nasıl alkışlıyorsunuz siz ya?
Tamam, Aziz Yıldırım da olmasın ya.
Ya olmasın tabii ama aday çıksın ya.
Tamam, Aziz Yıldırım da olmasın.
Gelsin artık söz söylesin kardeşim.
Aday çıksın biri biri desin ki ya durun aga durun. Bu böyle yönetilmez, durun.
Bu durdurun ya bunu.
E yok mu ya taşına? Ya bir kişi yok mu ya? Fenerbahçe o kadar otuz milyon taraftarı olan bir kişi yok mu ya? Ya bir tane bir tane aynen öyle.
Hala ses olsun bekliyoruz falan diyorlar.
Bir tanesi yok mu ya? Ya durun arkadaşlar, tamam bende bu kadar para yok belki ama bende vizyon var ya da bende bir düşünce var. Bende de, ya ben ya bende zeka var.
Zeka var der ya. Paraya gerek yok ya. Kafa kafa.
Bende ileri görüş var. Yani bu kadar da olmaz ya. Ama bir kişi ka- katılmaz çıkmaz mı arkadaş ya? Bizi Aziz Yıldırım'a da muhtaç etmeyin, Ali Koç'a da muhtaç etmeyin ya. Bir kişi çıksın artık ya. Aziz Yıldırım zamanında da Aziz Yıldırım'da da bir iki sıkıntılar var.
Ne bileyim abi.
Tamam, Aziz Yıldırım'da da bir sıkıntı vardı. Ha ne oluyordu? Aziz Yıldırım baba figürüydü, işte bilmem neydi ama sıkıntıları örtbas ediyordu. Ben de bak Aziz Yıldırım'a gitmesini istiyordum artık. Dedim ki yirmi yıl olmaz.
Ya o bak o o bile iki üç kere hatırla seç, şeye gitti ya, seçime gitti ya.
Bak ben de gitmesini istiyorum. Evet. Evet. Bak ben de istiyorum.
Alex dönemi Denizli'de kaybetti, istifa etti, geri geldi. Abi bunda hiç yok onlar.
Bu maça gelmiyor, maça maça.
Maça gelmiyorsun sen.
Ya ad-
Sen ne yapıyorsun kardeşim? Kim bu kulübün sahibi, patronu? Hakem bizi doğradı etti. Sen statta yoksun ki, senin ağırlığın yok ya. Ne, ne bekliyorsun yani?
biliyor biliyor olacakları biliyor. Diyor ki ya Beşiktaş bir yenerse Şeşkaz abi stat'tan diyor. Ben diyor çok kız sinirleniyorum diyor. Beni çok sinirlendiriyor taraftar diyor. Çünkü istifaya çağırıyor beni diyor. Tamam. Dikkat et.
Megafonu eline aldın. Atladın aşağı, taraftarla tartıştın. Bir ton hikaye yaptın. Gittin İz Göztepe'de sahaya girdin İzmir'de. E sonuç hiçbir şey. Bırak başkan artık ne olur ya. Vallahi seni azıcık seven de kalmıştır belki hala. <laughs> Onları bari seni sevsin de bir bin kişi, iki bin kişi. Lütfen bırak. Ya olmayabilir kardeşim. Senin Hasan Başkan da geldi, ne Serdar Bilgiller geldi, ne bileyim değil mi? Ne başkanlar geldi abi. Başarısız olabilirsin yani. Ne futbolcular geldi buraya. Kupa alamadı. Roberto Carlos kupa alamadı.
İstifa da bir hizmettir. İstifa da bir hizmet.
Hizmettir bu. Ben de ekonomi olarak Fenerbahçe borcunu ne bileyim kapattım değil mi? Bankalar Birliği'nden çıkıyor. Atıyorum stadı da yapıyorum ama ben başkanlığı bırakıyorum. Ekonomik olarak rahatlattım, devrediyorum de mesela. Bir şey de ya.
Neyse. Neyse toparlayalım. Toparlayalım. Toparlayalım ve vedamızı edelim. <clears throat> Nokta. Nokta. Önümüzdeki haftada yeniliyor mu? Berabere mi kalıyor? Yenmesi gram umurumda değil. Yenmesi gram umurumda değil.
Galatasaray haftaya şampiyonluğunu ilan eder başlığı verelim matematiksel olarak. sekiz puan berabere kalır. Galatasaray yenerse on puan, üç hafta kala Galatasaray şampiyonluğu ilan eder. Ben sana.
Aynen öyle.
Mourinho da kendine iyi baksın. Ali Koç da inşallah devam etmezler artık. Mourinho da Ali Koç da gider. Başka hiçbir şey demiyorum bak. Gidin seçime kardeşim ya. Gidin herkes oyunu versin ya. Bu kadar ya.
Neyse. Evimiz Kadıköy'den bugünlük de bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Üzülmeyin, hayat devam ediyor. Bunlar gidecek. Bunlar da kalıcı değil. Yani biraz sabredeceğiz ama gidecek.
Bu dünya kimseye kalmadı. Fenerbahçe bunlara kalmaz. Ölümlü dünya, boş verin.
Hadi iyi akşamlar.
Bugünlerde geçer.
Hadi iyi akşamlar. Görüşürüz Fenerbahçeliler. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.